Burası neresiydi? Yavaş yavaş gelin.
Burası Çalamezin, Çalamezin.
Ha şimdi yakın. Uğurlar olsun.
Eyvallah.
Ve Ali abicim, Ali Yoloğlu. Şimdi sizler tüm özlem çekenler için karı alıp yiyor. Evet Ethem. Sağ olsunlar Ethem. Mustafa Akçan abi halamın oğlu. Onlar bugün benim için birlikte geldik. Şifalı suya gitmeye Çetan'a. Oradan bir sizler adına bu e, sizler için bu çekimleri gerçekleştirdim. İnternette yayınlayacağım. Memleket özlemlerinizi bu, bu çekimle, bu görüntülerle özlem gidermiş olacaksınız.
Yukarıya kok kok.
Ee, ikinci bunu çekelim, böyle koku çekelim.
Ekrem abi kapatma.
Kapat ne gel ne gel.
O boy biri.